on üç yıllık madalya hasretimiz sona erdi. Türkiye Boks Milli Takımımız iki bin on birde Fatih Keleş'le altın madalya, Adem Kılıççı'yla gümüş madalya, Furkan Ulaş Memiş ve Bahram Muzaffer'le de bronz madalya kazanmıştı. Avrupa Boks Şampiyonası'nda Türkiye'yi erkekler yetmiş bir kiloda temsil eden Tuğrulhan Erdemir bronz madalya kazandı. Ve ardından Samet Gümüş ringe çıktı. Samet Gümüş bronz madalyayı çoktan garantilemişti. Hatta gümüş madalyayı da garantilemişti.
Samet Gümüş, Turska.
elli bir kiloda Avrupa Şampiyonluk maçına çıkan Samet Gümüş, Macar rakibiyle yüz yüze geldiğinde gerginlik kendini belli etti. Samet Gümüş'le Macar boksör arasındaki mücadele çok heyecanlı başladı. Hakemlerden üçü Samet'e, ikisi ise Macar boksöre verdi. İkinci round başladığında Samet performansını biraz daha arttırdı ve bu roundu dört bir kazandı. Maç içinde bir ara o kadar gerginlik oldu ki hakem çok konuştukları için iki boksörden de birer puan sildi. Son roundda çok daha iyi bir performans sergileyen Samet Gümüş beş hakemin beşinden de tam puan alarak roundu kazandı. Fatih Keleş'in iki bin on birde Ankara'da kazandığı altın madalyadan sonra ilk kez Türkiye büyük erkeklerde Samet Gümüş'le altın madalya kazanmış oldu.
The boxer from the blue corner, Samet Gümüş, Turkey.
Ve Samet Gümüş bu başarısıyla birlikte Avrupa şampiyonu olarak tarihe geçti.
Gümüş representing Turkey.
Ve Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da İstiklal Marşımızı söyletti. Samet hem altın madalya kazandı hem de on beş bin dolarlık para ödülünün sahibi oldu. Sırbistan'da sadece Samet Gümüş ve Tuğrulhan Erdemir değil, aynı zamanda kadın boksunda üç milli boksörümüz de madalya kazanmayı başardı. Büşra Işıldar yetmiş beş kiloda bronz madalya kazanırken Busenaz Sürmeneli altmış altı kiloda altın madalyanın sahibi olarak Avrupa şampiyonu oldu. Avrupa şampiyonu olan bir diğer boksörümüz elli iki kiloda Busenaz Çakıroğlu'ydu.
Boks milli takımımızın başarılarının devamını diliyor. Sporcularımızı, antrenörlerimizi ve yöneticileri kutluyoruz.